Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin. Seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah ve izâ aradna en nuhlike karyeten emerna mutrefîhâ fefesekû fîhâ orada. Yani 15. ayet. 15. ayet olsun mu? 15. Halik-i kainatın adetleri vardır. Adetine harikulade de yaptığı var ya, kimse o illa aynı yolda gidecek diye iddia edemez. Fakat ekseri adetullah neyle cari olursa o devam eder. Adetullah böyle cari olmuştur. Allah bir memlekete hayat-ı tayyibeyi ihsan ederse onların ehlinin kalbine Allah'a imtisal, Resul-i Kerim'e imtisal, Kur'an'a imtisali vahyediyor, ilham ediyor. O memleket halkı seve seve Kur'an'a, Peygamber'e, Allah'a muhabbet bağlar, o yolda hareket eder. Eğer bir memleketinde harap olmasını isterse, helak olmasını isterse, onun da adeti var. Meşhur meseledir o Müslümanların arasında cereyan eden zarı meseleler. Hepsi de ayet-i hadisten alınmadır. Balık yukarıdan baştan bozulur. Emrediyor. Eğer bir memleketi harap etmek istersek, evvela Peygamberan-ı Azam lisanıyla, peygamberlerin zamanında olmadığı zamanda da onların vekilleri lisanıyla, o memleketin büyüklerini davet ediyoruz Allah'ın emrine itaate. Büyüklerini yani zenginlerini. Niye Cenab-ı Hak zenginleri tayin ediyor? Çünkü zenginler nimete alışmış, gafletin içindedir, ahiretten ekseriye haberleri yok. Tefsirler böyle diyor. Onlar daha ziyade yoldan çıkmaya müstahit. Sonra daha ve ve li'ennehu esra'u ilel hamakati ve ekseru ilel fücuri. Belki de daha fücure müstahittirler. Ayet tefsirdir. Ve izâ eradna, ne zaman ki biz irade ettik, yani taalluk etti irademiz, en nühlike karyeten, bir memleketi helak, bir memleket ehlini helak etmeye, bir memleketin ehlini helak etmeye bizim irade-i aliyemiz taalluk ettiği zaman ne yapıyoruz? Emerna mütrefiha, emrediyoruz onların zenginlerine, reislerine.
Peygamberler lisanıyla. Neyi emrediyor? İtaati emrediyor. Allah'ın emrine itaat et, çekme. Namaz kıl, oruç tut, tecavüz etme. Fefesekû fîhâ. Onlar da itaat etmezler de çıkıyorlar bu emrin hurucuna. Fısık, huruc demektir. Fasık, emri ilahiden çıkmış demektir. Kafir, kafir manası inkar demektir. Fasık, huruc demektir. Fefesekû fîhâ. O zenginler de fısk ediyorlar, emir haricine çıkıyorlar. Çıktığı zaman fehakka aleyhel kavlu ve hakka sabit olur. Aleyha o memleket üzerine el kavlu kavlimiz azab ile. Lemlenne cehenneme minkum ecmaîn. O kavl onlara tahakkuk ediyor. Fedemmernâhâ tedmîrâ. Biz azimüzan o zaman ehleknâhâ helâken kâmilen. Yani sizden evvelki ümmetleri helak ettiğimiz zaman helaklerinin sebebi böyleydi. Peygamberlere uyan azam vasıtasıyla onlara tebliğat yaptık. Onların zenginleri başladılar isyan etmeye. Huruc ettikten sonra biz de onları helak ettik. Bu bizim adetimizdir Cenab-ı Hak diyor. Sonra buyuruyor ki bu fasıkları helak etmek bizim adetimizdir diyor. Ve kem ehleknâ minel kurûni. Ve kem ne kadar çok insan ehleknâ biz helak ettik fasıkları sizden evvel minel kurûni geçen karınlardan min ba'di Nuh'un Nuh'dan sonra. Nuh diyor çünkü Nuh Aleyhisselam'a kadar hiçbir peygamberin kavmi peygambere isyan etmedi. Bu peygamberlere isyan Nuh'tan sonra çıkıyor. Nuh'dan sonra Aleyhisselam'dan sonra ne kadar peygamberler zuhur etti de ümmetleri onlara isyan ettikten sonra onları helak etti. Ve kefâ bi rabbike bi zunûbi ibâdihi habîren basîrâ. Ve kefâ kafidir bi rabbike, ba tekid için rabbike yani. Senin Rabbin kafidir bi zunûbi ibâdihi habîren basîrâ. Kulunun günahlarını, hatalarını görür ve haberdar olması kafidir. Allahu Teala'nın malumatı görmesi yeter bir insan için. Allah benim halimi bilir. Benim halime haberdar, benim yaptığımı da görür. Öyleyse şahide ne ister, etrafa ne ister? Kafidir Allahu Teala'nın ilmi benim halime. Ben kendimi düzeltmeyince Halık-ı kainatın azabı her zaman hazırdır. Ben ne vakit kendimi Allah'ın emrine itaat ettimse Cenab-ı Hak alimdir benim halime, merhameti zuhur edecek.
Yani Halik-i kainat zahir ve batını bilir. İnsanlar içerse görmesi zahire maksurdur. Mesela çok insanları, bir insanları görüyoruz ki zahirine göre ey insan takva sahibi falan şu bu, fakat hakikaten Allah ile arası bozuk, içeride bozuk geliyor ve bozuk gidiyor, çıkıyor. Çok insanlardır zahire göre değil. Çok insanlar da var ki biz çok fena zannediyoruz. Halbuki Allah bilir içinde daha iyi olabilir. Sonra itibar da hatime iledir. Hatime iyi giderse, son hayat istiğfar ile, tevbe ile, Allah'a rücu ile giderse, ilkinde bozuk da gitse bir ehemmiyeti yoktur. Fakat eğer son hayat küfür ile, fisk ile, Allah-u Resulullah'a isyan ile giderse, bidayetinde istediği kadar amel de etse hiçbir kıymeti yok. Demek ki insanları ikiye taksim eder. Bir kısmı mücrim ve mücrim gider, bir kısmı da muhsin olarak olur. Beyan ediyor onu. Muhsin olan ki neyi ister? Allah'ı ister. Mücrim olan da dünyayı ister. Halık-ı kainat diyor, ben Gafurur Rahim'im, hepsine hakimim, hepsi de elimdedir. Kulumun arzusunu veririm. Dünyayı isteyene dünyayı veririm. Ahireti isteyene ahiret veririm. Ya böyle diyor. Men kâne yuridul acilete, kim ki haziri, acili, acil ki dünyadır. Bak ahiret sonra geliyor, dünya evvel geliyor. Muacceldir ahiret, muacceldir dünya. Acili ki dünyadır bir adam isterse, bütün himmeti dünyaya maksur ise, dünyayı elde edeyim diye bütün himmetini, muhabbetini oraya kasrederse, onu isterse, accelna lehu fiha ma neşâ. Biz tacil ederiz. Fakat onun tam istediği gibi değil, bizim istediğimizi yine veririz yani. Dünyayı veririz. Fakat onu bu tarafı istiyor, bunu veririz. Yine dünyayı veririz kendine. Bir adamın gayesi dünya ise biz dünyasında terfihini veririz. Nitekim geçti Hicaz'a da giden minhum men yekulu rabbena atina fid dünya ve ma lehu fil ahireti min halak. Ahiretten bahsetmez. Dünya oraya gitmiş, dua ediyor. Hepsi dünyaya müteallik, ahiretten bahsetmez. Böyleleri de var hacilerde. Ve minhum men yekulu rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben. Böyle de var. İşte burada da bir takım insanlar var ki acili ister, ahiretten haberi bile yoktur. Ya Rabbi apartmanım olsun, ailem olsun, köyüm olsun, zengin olayım diye bütün hasr-ı himmet eder oraya. Bu gibi kimselere arzularını veriyoruz. Limen ma accelna lehu fiha ma neşâ'u ma lehu fiha ma neşâ'u limen nuridu. İstediğimizi veriyoruz. Yani dünyadan veriyoruz. Eğer ki onun aynı olmasa yine onun benzeyişini dünyada veririz. Lakin dünyada verdikten sonra onun da ahirette bir arzusu olmadıktan sonra Sümme cealna lehu cehenneme. Ondan sonra cehennemi ahirette de ona hazır ediyoruz. Yaslaha yedhuluha. Cehenneme girer. Mezmumen medhura. Mezmum, zemmedilmiş, sabahat edilmiş gider. Medhura, matruden anir rahmeti. Rahmet-i ilahiden matrud ve ayıplenmiş bir halde gider. Ve men eradel ahirete. İki kısımdır ya. Bu dünyayı isteyen. Ya ahireti isteyenlere. Ve men eradel ahirete. İkinci kısım. Ki batını güzeldir. Ahireti istiyor. Efendim ahireti istiyor da dünyayı bırakma demek değildir. Bir adam ahirete talip olursa Allah ahireti verdikten sonra o talebin akibine dünyayı da verir. Ahiretin talebiyle dünyayı da ihsan eder Allah. Fakat himmeti dünyaya hasrederse ahireti vermez Allah. Ve men eradel ahirete, bir adam ahireti isterse, ahiret için amel ederse ve sa'a leha sa'yeha, bütün sa'yini ahirete hasrederse ve huve müminun, imanında da bir kusur olmamak şartıyla. Bak iman esastır. Feulâike, onlar kâne sa'yuhum meşkûrâ. Onların sa'yi meşkurdur. Meşkur makbul demektir. Allah amelin meşhur olsun. Sa'yin meşhur olsun. Yani makbul olsun. Kulun ameli meşhur olmak, makbul ilahi olmak demektir. Halık-ı kainatın kul için meşhur olması, kabul etmesi demektir. Şükrallahi li ibadihi kabul amelihi ve yata'u sevabi aleyhi. Böyle kimsenin sayi meşhur olur. Yani Allah kabul eder ya istediği sevabı da ihsan eder. Ondan sonra fezleke olarak sonunu emrediyor. Diyor ki küllen, hepsi ahirete talip olanlar, dünyaya talip olanlar. Her iki kısmı da nümiddu, biz imdad ederiz, veririz. Ona da veririz, ona da veririz. Bizim elimizde hepsi. Haulâi ve haulâi. Birinci haulâi dünya için, ikinci haulâi ahiret için. Nümiddu haulâi ve haulâi. Dünyayı isteyene dünyayı veririz. Ve nümiddu haulâi, ahireti isteyene de ahireti veririz. Min atâi rabbike, senin Rabbinin ata ve ihsanidir. Allah'ın ihsani hesapsızdır. Tadat altına girmez. Herkesin arzusu gibi verir. Ve mâ kâne atâ'u rabbike mahzûrâ. Ve mâ kâne yoktur atâ'u rabbike, senin Rabbinin ihsani mahzûra, memnû'an min ahadin. Halik-i kainat rahmetini am yapmıştır, memnu değildir. Ama kul istemedikten sonra tabii isteyene verilir.
Unzur keyfe faddalna ba'dahum ala ba'din. Unzur ya ekmeler Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Halik-i kainat nasıl kollarını tefrik etmiş iki kısmı. Nasıl bir kısmı bir kısmın üzerine fazilet bırakmış. Bir kısmın kalbinde yalnız dünya var, onun dünyasını veriyor. Bir kısmın kalbinde de ahiret var, onu da verir. Ahireti veren kimseleri o birilerinin üzerine nasıl tefzil etmiş? Burada nasılsa dünyada bu hal, velel ahiretu ekberu derecat. Ahirette böyledir. Ahirette de ahirete için çalışanların